Güne börekle başlamıyoruz.
Günaydın.
Pastırmalı börekle başlıyoruz.
Bugünkü programımız ne Şafak Bey? <laughs> Ve yine yerken.
Heybeliada.
Bugün adaların ikinci büyüğüne gidiyoruz. Ama önce yemek.
Arabayı biraz uzağa park ettik. Bostancı İskeleye doğru <laughs> skuterlarla gidelim dedik. Tabii Pınar'ın bu ilk deneyimi. <laughs> Korka korka.
Geliyor artistim.
Hadi hadi, vapur kalkıyor. Geldik. Biz her gece Heybeli'de. Heybeliada. Burası Değirmenburnu Tabiat Parkı.
Pazar da varmış.
Evet, turumuzu attık.
Evet.
Bu tur 3 numaralı.
Bu tur mini bir turdu. 3 numaralı otobüsle. Pazar günleri büyük tur yapılmıyormuş ne yazık ki.
Şimdi şöyle, aslında büyük bir tur var. Aynı büyük adadaki gibi.
Evet.
Fakat bugün çalışmıyormuş ama adalılar anladığım kadarıyla muzdarip biraz.
Evet.
Çünkü burada taksiler de var, bir şeyler var.
Hı hı.
Büyük tur da çalışmıyor. Hep araçlar bakımda deniyormuş. Yerel halk öyle söylüyor. Her neyse 3 numaralı otobüs var, 15-20 dakika sürdü. Adanın etrafında bir tur attı. Heybeliada'da şöyle bir durum var. Burada ne burnuydu?
Bilmiyorum ne burnu. Sol taraftan.
Neredeydi bu arası?
Soldan, soldan, soldan. Dayı.
Heybeliada'da durum şu. Burada Değirmenburnu diye bir tabiat parkı var. Birçok şey bu tabiat parkının içerisinde. Ruhban okulu var. Tabiat parkının kendi plajı var. Yaşam alanı.
İnsanlar piknik yapıyorlar.
Yürüyerek gidiyoruz tabii. Burası büyükada kadar büyük değil.
Hı hı.
Heybeliada Musevi Sinagogu'na gidiyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra da biraz yemek yeriz. Bir çay içeriz.
Evet.
Güzel çay bahçeleri var burada. Sonra ufak ufak işte bir dondurma yeriz belki. Ya da bir limonata falan içeriz.
Evet.
Heybeliada büyükada gibi değil. Daha ufak.
Yapılacaklar böyle. Yani buraya gelin. Bu 3 numaralı otobüse binin. Varsa o diğer büyük turun otobüsüne binin. Bir tur atın, bir yemek yiyin. Sokak aralarında biraz gezin.
Daha sakin, daha güzel gerçekten.
Güzel bir günübirlik tur olur sizin için. Heybeliada'nın milattan sonra 800. yıllara kadar bir geçmişi dayanıyor. Ve burası adalar içerisinde, Prens Adaları içerisinde Yeşil Ada unvanıyla anılıyor. En yeşil ada olarak biliniyor burası. Sokak aralarında kaybolduk. Pınar, neymiş burası?
Heybeliada Bet Yakov Musevi Sinagogu. Yine bir yokuş tırmanan Şafak Güven.
Öldüm.
<laughs>
Şunu söyleyeyim, kesinlikle Heybeliada daha sakin.
Değil mi?
Şimdi gideceğimiz yer de önemli bir yer.
Bence de.
Nereye gidiyoruz?
İsmet İnönü'nün müzesine gidiyoruz.
İsmet İnönü'nün Heybeliada'da ilişkileri 1924 yılında başlamış. İsmet Paşa geçirdiği ağır rahatsızlıktan sonra da doktorların mutlak istirahat önerileri neticesinde ailesiyle birlikte Heybeliada'da bu köşke yerleşmiş. Eşyalı aileye kiralanan oturdukları köşk 1934 yılında satın alınmış ve evin yeni eşyaları Atatürk tarafından hediye edilmiş. Bugünkü eşyalar yüzleri yenilenmiş olarak o zamandan kalma. İsmet İnönü Cumhurbaşkanlığı döneminde ailesiyle birlikte çoğunlukla Florya ve Yalova'yı kullanmış olsa da yazlığının bir kısmını burada geçirdi. 1950 sonrasında İsmet İnönü ve ailesinin tatil mekanı ve yaşam alanı olarak uzun yıllar yaşadığı bu köşk günümüzde müze olarak kullanılıyor.
Paşa 1925'te Atatürk tarafından tekrar başbakan tayin edilip ayaklanmaya bu evden hazırlanır gider. Başbakanlık tekrar İnönü'ye geçer. İnönü buradan Ankara. Ankara'dan en kızgın bölge Tunceli, Muş'tan doğru ilerler, ayaklanmayı alnının akıyla bastırır. İhtiyaca ve duruma göre kullandığı ev. Tedavi, istirahat ve yazlık maksatları için çocukları ile, ailesiyle.
Harika ev ya. Evin mutfak bölümü.
Hepsi orijinal eşyalar. Mobilyalar orijinal.
Üzüldüm. Burada yaşamışlar.
Şimdi bu servis kapısının bir anlamı var. Mutfak kapısı neden böyle? İsmet Paşa ordu komutanlarını eve davet edip yemek yerken toplantı yapıyor. Ve toplantı yapıldığında da bu kapı böyle kapatılarak buradaki konuşmaların mutfağa geçmesini engellemeye çalışıyorlar. Günlerde evde çalışan hizmetkarlar kapalı kapılar arkasından yemekleri bu pencereden alarak yani sesin geçmesini önlüyorlar bu odaya. Bu camdan yemek alınıyor, kapılar tekrar açılıyor, yemek servis ediliyor ve kapılar tekrar kapanıyor. Mutfakla salon bağlantısı da bu şekilde engellenmiş oluyor. İsmet İnönü'nün çalışma odası burası da.
Ne değişik değil mi?
Bu düşerse diye değil.
O evet, zil.
Buranın sahibi, hani diyorlar ya İsmet İnönü Fransızcıydı falan. Aslında öyle değilmiş.
Neymiş?
O dönemde bu duşakabinler Fransızlarda varmış. Fransız etkisi. Aslında İsmet İnönü evi aldığında buranın sahibi milliyetçi bir Fransızmış. O yüzden böyle İsmet İnönü de burayı alınca İsmet Paşa Fransızcı ya diyorlar. İsmet Paşa ile aynı balkondasın.
Çok duygusal. İkinci Cumhurbaşkanımız Atatürk'le beraber içeride oturmuşlar, yemek yemişler, kararlar almışlar.
Müzede böyleydi. İsmet Paşa'nın evini gezdik. Şimdi tam karşımda da Heybeliada Ruhban Okulu var.
Ruhban okulu.
Evet, artık burayı da Google'dan gezersiniz. Bu sıcakta oraya kadar gidemeyeceğim.
Aa, orası uzak.
Hadi hadi gel.
Gel. Gel karşıya.
Yok yok.
Şafak'cığım gel lütfen, gelir misin?
Yok hayır hayır ben.
Şafak gelir misin?
Yukarıda da Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın evi var ama yok artık.
Bu sıcak. İsmet Paşa güzel oldu. Zirvede oldu. Evet. Pınar başka bir müzeyi daha görmeye gitti ama ben artık dayanamadım. Geldim bir banka oturdum. Onu bekliyorum. 5 dakikaya geleceğim dedi ama o yarım saat gelmez. Ben de böyle kendi kendime takılırım buralarda. Ha, bu arada adada da böyle taksicilik yapılıyor. Pınar'la yürürken böyle yanımızdan geçerken sesleniyorlar. Abi birazdan geleyim mi? 5 dakika sonra geleyim mi falan. Alayım mı sizi buradan? Meğersem bu akülü arabalarla taksicilik yapıyorlar burada. Korsan taksi. Su alayım bari ya. Orada güneşin altında niye duruyorum? Kafayı yedim iyice sıcaktan. Neyse Allah'tan geliyormuş, aradı şimdi. Hadi gel bakalım gel. Kendin kaşındın. Bu sıcakta bunun bedelini ödemeye. Sıcak mı yukarısı?
Çok sıcak.
Açık mıydı?
Öyle bir yol yoktu.
Ha?
Öyle bir yol yoktu.
Öyle bir yol yok derken?
Ya sokak gözüküyor ama orada sokak yok.
Bulamadın mı?
Bulamadım. Yani ama evi gördüm.
Boşuna çıktın yani. Ne yaptın?
Evi gördüm, evi çektim ama yanına gidemedim ne yazık ki.
O kadar yolu boşuna mı gittin?
Sus, öyle şeyler söyleme. Bak ev şurası.
Hı-hı. Tamam. Bu evden burada çok var.
Oraya yol gösteriyor.
Ben gösterirdim sana. Çok var bu evden burada.
Tamam, bizim amacımız Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın evini görmek.
Tamam. Yazardık altına burası orası diye. Ne olacak ki?
Geç kenara geç, ezileceğiz.
Sanki ya Titanic'i şeyde çektiler, okyanusta çektiler, Matrix'i şeyde çektiler de.
Ama olsun, Heybeliada'ya kadar gelmişiz. Niye görmeyelim? Değil mi?
Hey Veliada.
Vakti zamanının Heybelisi.
Hey be. Hey be. Şimdi yemek mi çay mı?
Saat kaç oldu? Acıktık mı?
Ben yerim.
Ama böyle şey olsun. Halkın içinde kalabalık olmasın.
Halka mı gideceksin?
Halka inmek istemiyorum diyorum işte.
Halkın içinde olsun diyorsun.
Hayır, halkın içinde olmasın dedim, dinler misin?
Ha. E nerede? Dağın başına mı gideceğiz?
Evet. Daha böyle köhne bir yer olsun. Köhne bir yer olsun.
Ne yiyeceksin?
Acıkmadık mı?
Balık mı yiyeceksin gene?
Hı.
Belki lahmacun yeriz. Aa, döner varsa ben döner yerim biliyorsun.
Şimdi bırakır mısın? Hışır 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 hışır.
Ha, su aldın ha. 5 lira.
Nereden ne buldun?
Yalnız Hamidiye su. Kendisi 1 lira. 4 lira kar var.
Artık hışırdamayı keser misin?
4 lira kar var. Kıskanıyor musun?
Kıskanıyor muyum ya? Kız hışırdamanı mı?
Kıskanıyor musun? Beni kıskanıyorsun sen.
Hışırdamanı mı kıskanıyorum? En çok nereni kıskanıyorum biliyor musun?
Kıskanıyor.
En çok nereni kıskandığımı söyleyeyim mi? Bu sesi duydunuz mu?
Allah'tan ben çekiyorum ha.
Göbüş, göbüş.
Allah'tan ben çekiyorum da orayı göstermiyorum şu an.
Göbüş.
Bunların adam başı 100 lira olduğu söyleniyor biliyor musun? Biraz önce şahit oldum.
Ne diyorsun sen ya? Nereye kadar gidiyorlarmış ki?
Herhalde sana küçük bir tur attırıyor.
Almayayım. Benim ayaklarım da bana küçük turlar attırabiliyor. Hem de bedava.
Evet. Sen bir yürü o zaman.
Hem de bedeve bedeve.
Bir saat sonra görüşürüz.
En sevdiğim zaman.
Açılışı yap. Hoppala.
Ve Heybeliada'da gün sonu.
Heybeliada turunu da bitirdik. Güzeldi. Pınar biraz evvel dondurmasını yedi. Arada bir balık ekmek molası verdik. O arada çekmedik artık yemek yemek yemek. Ama bir önceki yer vardı ya mesela, oraya bayıldım.
Neresi?
Limonlu kek. Ben limonata içtim, sen sakızlı kahve içtin.
Ha, çok güzel.
Orası çok güzeldi. 15-20 dakika var vapurumuza da. Sonra istikamet İstanbul. Ama benim tavsiyem, Büyükada'yı ayırıyorum. Heybeliada için konuşuyorum. 11-12 gibi Heybeliada'ya gelin. 1-2 saat burada geçirin. Oradan Burgazada'ya, hatta vakit yine yeter.
Evet.
Oradan da Kınalı'ya yüzmeyecekseniz.
Gündüzden gelip
Yüzmeyeceksiniz. Bir günde bu 3 ada biter gider. Valla ben Heybeliada'yı daha çok sevdim.
kalmalı.
Sen de öyle herhalde.
Kesinlikle Heybeliada favorim.
Daha sakin, daha böyle butik, ufak, kalabalık var ama o kalabalık aralarda dağılmış.
Ya, evet.
Büyükada öyle değil, metropol gibi kıvıl kıvıl insanlar.
Adalara gelmeyin mi?
Tamam, ben onun açıklamasını yaptım ama sıcakta gelmeyin. 40 derecede gelip de adada bisiklet sürmeyin abi, dağ bayır. Perişan oluyorsunuz.
Büyükada'da öyle demiyordun çünkü.
Herkesin dili, düşünsene video çekiyoruz. Şöyle bir manzara. Nereye çekersem çekeyim. Ne abi bu ya? Kan teri içinde. Gelin buraya Eylül'de ya da Nisan'da, Mayıs'ta. Dağ bayırda da yürüyebiliyorsanız bak ilkbaharda, sonbaharda yürüyerek de gezebilirsiniz.
Yani evet, ilkbaharda daha güzel.
Çok sıcak olmuyor.
Daha ferah.
Topu topu zaten 3,5 kilometre bütün yol ya. Yarım saatte yürüyorsun her yere.
Değil mi?
Bak bunu ben söylüyorum.
O zaman gelin. Gelin o zaman.
Gelin gelin.
Heh.
Çok sıcakta değil de gelin.
Güzel.